Evet arkadaşlar, Kuba Brilant yüz yirmi beş Pro iki tane. Edirne'ye gidiyoruz inşallah. Şu an İstanbul'dayız. Yakıtları fullleyeceğiz. Şu anda kaç kilometre seninki? iki bin yedi yüz, şey iki bin beş yüz yetmişte.
iki bin beş yüz yetmiş.
Tamam.
Yo, ben sıfırlayacağım, şu trip var ya şu.
Evet, sıfırla bakalım. Bakalım ne kadar yakacak.
Hatta aha sıfırladım.
Arkadaşlar tripi sıfırladık. Kaç kilo-, kilometre gideceğimiz belli olacak. Kuzenim de sıfırladı. Depoyu fullledik. İçinde vardı az bir şey. yüz elli T L'ye fullendi. Haydi bismillah. Yollarda da çekiş yapacağız. Bir sigara molası verdik. Devam edeceğiz şimdi yola. Şu Pro X, bu da Pro ama aralarında hiçbir fark yok. Çıkış şöyle sadece. Evet arkadaşlar, şimdi dinleme tesisine geldik. Burada dinleniyoruz. Bir sigara içip devam. İyi, otuz kilometre önceden başladı ışık yanıp sönmeye. yüz seksen iki kilometre geldik. Bakalım ne kadar alacak. He? Kilometre, kilometrelerimiz aynı göstermiyor ha. Bakalım ne kadar alacak. Oo, yüz seksen.
Bak buradan çekebilir miyim?
Bakalım bizdeki ne kadar alacak? Dolur abi. Doluyor mu şu an? Ha, doluyor.
Dolduruyorum dolduruyorum.
Evet. Bu şimdi kaç paralık almış oldu?
yüz altmış yüz altmış beş lira olması lazım abi.
iki yüz altmış beş mi? Bakalım.
Bir masaj yapıyor insan.
Arkadaşlar şimdi yakıtları yine fullledik. Hesapladık. bir kırk lira yakmış. Ama biz çok bastık yani doksan, doksan beş.
Son tepe gaz.
Hep dip gaz kullandık. Şimdi rolantide kullanacağız. Fazla yakmasın. Evet, yakıtımızı aldık, çıkıyoruz. Haydi bismillah.
Hadi çıkalım. Tamam. Gel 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 gel. Yavaş vuracaksan gel. Motorun sıkışmış. Şimdi çıkar. Şurada. Öyle mi? Şuradan gel.
Evet. Ne aldın ya o kadar? Tamam hadi gidelim. Tamam tamam. Tamam tamam. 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 Onları bu arkaya koyabiliriz. Yer var. Tamam. Bir şey koy. O sodayı da al istersen. Neyse tamam. Daha alacak bir şey. Fırına geldik. Vallahi çok sakin, sessiz, güzel burası ya. Şu al al onları al, güzel onlar. Al. Biber mi alacağız? Tamam gel. Ayaklığı kapat, ayaklığı. Oo, burada da kooperatif varmış. Bir film daha burada var. Şşt, ne haber lan? Var mıdır burada? Bir bak istersen. Soğutma mı artık neyse. Ondan geliyor ses. Hallederiz ya. Baksana burada da kamp var. Hep böyle mondial. Bir S P C var ya. Herkes ondan kullanıyor. Geç geç. Selamünaleyküm.
Nasıl abi? Nasıl anlamadım.
Özeniyoruz da diyorum yani.
Al bir tane.
Alırım ne olur.
Burada herkes kap kullanıyor zaten ya. Kap tarzı kullanıyor.
Evet.
Yaşlısından gencine.
Ya böyle alışmışlar. Tarla ve bağ bahçeye gidiyor ya.
Değil mi? Sağlam motor. Güzel motor onlar.
Siz nereden böyle?
İstanbul'dan abi.
Ha, çıktınız geze geze gidiyorsunuz.
He geldik.
Ne güzel.
Aynen. Aynen. Sen buralısın. Buralısın değil mi?
Ee, yaklaşık on beş yıldır buralıyım. kırk yıldır diye düşünüyorum artık.
Ulan bir acı biber bulamadık ya.
Bereket versin, hayırlı olsun.
Abi hayırlı işler, Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Abi.
Acı biber arıyoruz. Bulamıyoruz abi ya. Neyse bu kaydı burada durduralım. Hadi. Motordan sibop sesi gelmeye başladı. Halledeceğiz birazdan. Sese bak. Evet, sibop sesi bu. Biber bulamadık anasını satayım ya. Bizim mahallede olsaydık şimdi bir sürü biber vardı.
Yani sibop ayarı bozulursa motor çalışmıyor bir daha.
He?
Sibop ayarı kaçınca motor da çalışmıyor.
Ne yapalım? Bakarız ya, onu hallederiz ya.
Burada tamirci nerede vardır ya? Burada sanayi var ama arkada.
Bakarız.
Yarın açıktır. Olmadı yarın geliriz, sibop ayarı yaptırırız.
Hmm.
Zaten et almaya geleceğiz ya.
Şu an çok sıcak motor zaten. Şu an yapılmaz.
Yok şu anda olmaz zaten.
Hadi be abi, bir yanmadı ışık ya. Kız şimdi diyecek eşek gibi geri geldiler. Biber bulamayınca. <laughs> Al da gel hadi. Evet. Geldik çok şükür. Niye oradan dönüyor ya? Bir dakika. Evet, çok şükür geldik. Allah'a şükürler olsun. Sağ salim geldik.
Motor sibop sesi var. Bir tane usta bulduk. Yaptıracağız ona yarın. İstanbul'dan geldim. Motor, motorla geldim ha.
Geziniyorum. ellilik mi o?
yüz yirmi beş. He sür bakalım. Şişt, çocuk sür bakayım biraz.
Ege birlikte sürelim.
Buranın çocukları da kap sürüyor.
Abi bize video çıkar mıyız?
Çıkarsınız.
Plaka, abi plakayı çekme ama sıkıntı olmasın yani.
Onu ben şey yaparım.
Bu mu?
<laughs>
Hayır hayır o değil.
Vallahi çok güzel bir şey ya, bak bak.
Var bak bu.
Yavaş yavaş yavaş.
Abi bu mu? Bu mu?
Ha, o.
Evet tamam abi. Abone oldum.
İsmin ne?
Kerem abi.
Senin?
Ayaz.
Sen? Sen?
Kuzey abi. Kuzey Kuzey.
Kuzey. Oo yavrum benim.
Bak abi bildirimleri de açtım he.
Berat Berat.
Abi bildirimleri de açtım.
Ben de
Helal size. <laughs>
Abone ettim abi. Beğeni atın.
Evet.
Sermet, Sermet Kartal'dı değil mi yegen?
Ha, aynen. Yarın buluruz.
Edirne Havsa Şerbethan Köyü.
Ha, buluruz onu. Evet. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet.